Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.
Hatmi tüketerek bu hastalığı tedavi edebilirsiniz. Hatmi çiçeği tam bir şifa deposu.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Türkiye'de bazı yörelerimizde hire, deve gülü, silindir çiçeği, gül hatmi olarak da bilinmektedir. A, C ve B vitaminleri açısından çok zengindir. Ayrıca magnezyum, demir, manganez, fosfor, potasyum ve çinko içeren mineralleri içermektedir. Hatmi çiçeği rahim kanserinin ve iltihabının en büyük düşmanıdır. Hatmi çiçeği vücutta oluşan her türlü iltihabı dışarı atıyor. iki bin on bir yılında yapılan bir araştırmaya göre hatmi çiçeği tüketimi kan lipid profili ve karaciğer fonksiyonu üzerinde olumlu etki göstermektedir. Araştırmacılar hatmi çiçeğinin kalp hastalıklarının nedenlerinden olan hem akut hem de kronik inflamasyona karşı antiinflamatuar etkiler gösterdiğini tespit etmişlerdir. Gül hatmi çiçeği cildi nemlendirir, vücuda rahatlık verir, göğsü yumuşatır, öksürüğe iyi gelir, güneş yanıklarına iyi gelir. Suyunu saçlar içinde kullanabilirsiniz, saçları canlandırır, mide ve bağırsak iltihaplarına iyi gelir, prostat ve sinüzit iltihabına iyi gelir, zona için kullanılır, dişlere iyi gelir. Balgam söktürücü özelliği vardır, bronş temizleyerek rahat nefes alınmasını sağlar. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olan bakterileri yok eder. Baş ağrısına karşı kullanılır. Uykusuzluğa karşı kullanılır. Sakinleştirici ve rahatlatıcı etkiye sahiptir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İdrar söktürücüdür. Ödemin atılmasını sağlar. Eğer sigara kullanıyorsanız hatmi çiçeği çayını içtikten sonra en az bir saat sigara içmeyiniz. Hatmi çiçeğini içtikten sonra asitli içecek içmeyiniz. Hatmi çiçeği çayı. Hatmi çiçeği çayı yapmak için önce su kaynatılır. Kaynayan suyu fincana koyduktan sonra içine bir tutam kadar hatmi çiçeği ilave edilir. İyice karıştırdıktan sonra fincanın üstü kapatılır. Kapalı bir şekilde üç dakika boyunca demlenmesi gereklidir. Demlendikten sonra özellikle sıcak şekilde içilmesi gerekmektedir. Taze içilmesine özen göstermek gerekir. Gün içerisinde iki veya üç fincan içebilirsiniz.